Merhaba değerli arkadaşlar. C S S video eğitim serimizin on birinci dersine e, işlemeye çalışacağız. on birinci dersimizde metinleri düzenlemeye çalışacağız. E, onuncu derste metinleri düzenlemek için bir video çekmiştik. E, şimdi de ikinci bölümü e, tekrar metin düzenlemeye e, ayırdık. Hemen e, metin düzenlemek için e, kullandığımız C S S kodlarına geçelim değerli arkadaşlar. Tabii e, C S S kodları yığınla çok değerli arkadaşlar. E, hani ezberde tutamayacağımız kadar e, C S S kodu mevcut. En çok e, ve en sık karşımıza çıkan e, kodları e, uygulamada yapmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Tabii ki de e, bildiğiniz üzere text metin. E, biz e, metini bir e, düzene e, koymaya veya belli bir e, özellikle eklemeye çalışacağız. Tabii burada e, text decoration e, kodun içinde birkaç özellik e, bulunmakta. İşte underline, e, overline, line şeklinde e, üç dört farklı en çok kullandığımız e, özellikler bulunmakta. Tabii underline e, oyunlardan da hatırlayın. İşte metin altını çizmek için e, veya metnin üstünü çizmek için e, veya metnin üzerini hani, e, çizmek için kullandığımız birçok özellik mevcut. Veya metinleri kalın olarak da yazabiliriz veya metinleri e, italik şeklinde, yani e, yana e, yatık, eğik yazı şeklinde de kullanabiliriz. Aslında bunları biz e, H T M L kodlarında da e, göstermiştik. H T M L ile ilgili uygulamalarda da bu e, metinsel işlemleri yapmıştık. Aynı özellikleri bakın C S S'te de olduğu e, bakın e, bilinmekte değerli arkadaşlar. Hemen isterseniz uygulamaya geçelim. Gösteriyi bitirelim. Evet. Daha önceden e, oluşturduğumuz H T M L ve C S S sayfaları da e, tekrar bu derste de kullanacağız. E, bu tabi metin H T M L ve metin C S S e, bir önceki videodaydı. Ben bunun isimlerini değiştirdim. Metin iki ve e, metin iki C S S şeklinde aynı dosyaları burada da e, kullanmaya çalışacağım. İsterseniz hemen kodlara geçelim. Evet, text'ten başlayalım arkadaşlar. Text decoration dedim. Evet. Ee, burada işte overline, underline. İsterseniz under altını çizelim değerli arkadaşlar. Hemen kaydedelim. Evet, kaydedelim. Görelim değerli arkadaşlar. Evet, bakın metinimizi H T M L sayfasındaki metinlerimizin altını böylelikle çizmiş olduk. İsterseniz tekrar şöyle yapalım.
Hani e, çizgiyi de kaldırabilirsiniz. İsterseniz diğer line seçeneğini kullanalım. İsterseniz bakalım bu e, ne tür bir özellik. Evet, burada bakın üstünü çizmiş oldum değerli arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tekrar ilk şey yapalım. Tamam, buraya dediğim herhangi bir çizme ya da altını çizme veya üstünü çizme yapmasın. Şimdi de evet, sanırım font style. Font style. Font size yazının büyüklüğüydü. Font style. Font style'de de bakın italik özelliğini, yani eğik yazı özelliğini buradan e, kullanabiliriz. Hemen yeniledim. Bakın eğik yazı e, ekrana geldi arkadaşlar. Bir tane de hizalama ile ilgili e, yazalım değerli arkadaşlar. O da hizalama tabii ki e, sayfanın neresinde olacağı. Tabii neyi hizalayacağız? Metini. En çok e, kullandığımız bakın hep terimler e, text align, işte e, font style, e, font şey, e, text decoration, font size gibi en çok kullandığım C S S kodları. Tabii buradaki text align'de metini e, sağa veya metini sola veya metini e, iki yana hizala. Justify, evet, sanırım bu olabilir. Kontrol S dedim. Tekrar kaydettim. İki yana, evet, iki yana yansıdım. Hatta şöyle yapalım. Metini birkaç sefer Kontrol C, Kontrol V, Kontrol V, Kontrol S yeniledim. Bakın iki yana yaslamış oldu. Evet, şu sunumumuzdaki e, evet, font width'i, yani kalın kalın yazmayı da e, bakalım neyin için o font font evet, font burada yüz, iki yüz. Evet, sayısal değerleri de kullanabiliriz ama biz direkt e, standart bold, yani koyu seçeneğini e, kullandık. Hemen sayfamıza geldim, yeniledim. Bakın metinlerimiz biraz daha e, kalın oldu. Tabi diğer e, ilk videomuzda da kullandığımız özellikleri burada metin düzenlemede de kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. E, bu videomuzda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.